Anlamlı ve ulaşılabilir olması gerekiyor ki biz plan kuralım, biz harekete geçelim. Geçmişteki pişmanlıkların, geçmişteki başarısızlıkların senin şu an sorumluluk almaya, bir şeyler değiştirmemeye itiyor. Çünkü çaba gösterirsem, emek verirsem karşılığını alamayacağım. O zaman yeteri kadar kendimi zorlamayayım. Hakkını vererek o işi yapmayayım. Çünkü zaten yalap çalap, yarım yamalak da yapsam zaten sonuç olacak. Düzgün yapsam da o zaman kolay olan hakkını vermeden yalap şalap yapmak. Taşkala bir şekilde o işi yapmak. Onun için sen taşkala yapmayı seçiyorsun. Daha iyiye hakkını vererek yapmak yerine. Bir de aynı zamanda şu da var. Daha aslında sürekli onay bekliyorsun. Yapabilirim hissini aramak için soru çözüyorsun. Sürekli iyi olduğun konularla ben yapabilirim, başarabilirim duygusunu hissetmek için uğraşıyorsun. Ama ve sürekli test çözmek, sürekli sonuç beklemenin temel sebebi başarmanın, zeki olduğunun, çalışkan olduğunun, başarmanın bu sonuçlara bağlı. Başarın her zaman için. Yani içten onayın gelişmemiş, dıştan onaylanmaya ihtiyacın var. Dıştan onaylanma da nedir? O denemeden yüksek net yapmandır. Doğru soruları hep doğru çözmendir. İnsanların seni övmesidir. İnsanların seni sürekli pohpohlamasıdır. Onaylamasını sürekli talep ediyorsun. Bu içten gelişmediği için. Şunu demeye çalışıyorum yani. Sorularda niye iyi olduğun şeylerle uğraşıyorsun? Çünkü onaylanmış hissediyorsun ve iyi hissediyorsun. Yapabiliyorum hissini hissediyorsun. Ama gelişmiyorsun. Ama aynı zamanda bu temelde altta bir korkun olduğunu gösteriyor. Alttan, içten içe yani yapamayacağını, başaramayacağını, değersiz olduğunu, yetersiz olduğunu düşünüyorsun. Bunu bastırmak için çalışıyorsun. Bunu bastırmak için test çözmeye devam ediyorsun. Bunu bastırmak için yani iyi olduğun konularla uğraşıyorsun. Bunu bastırmak için, bu kaygını bastırmak için, bu olumsuz duygular, bu inançsızlığını bastırmak için o övgülere, o sonuçlara ihtiyacın var. O zaman bunu baştan değiştirmemiz gerekiyor. Daha ilk adımı attığın zaman yeteri kadar çabalarsan başaracağına inanman lazım. Yani başarıp başaramayacağını koşullar belirlememeli. Başarıp başaramayacağını senin azmin ve senin kararlılığın belirlemeli, senin isteğin belirlemeli, senin vizyonun belirlemeli başarıp başaramayacağını. Yani yola çıkarken gemileri yakıp o işi yapmaya, o işi oldurtmak için çaba göstermeye, o işi yapmak için, oldurtmak için her gereken şeyi yapmaya niyetli olmalısın. Niyetini gösterecek olan şey de eylemlerindir. Yani gözünü karartıp o işi oldurtmak için, yapmak için ne gerekiyorsa her şeyi yapmak ve bu uğurda zamanından, zekandan, emeğinden, her şeyinden feda edip, her şeyini o işe gerçekleştirmek için feda edip, yani ortaya her şeyini koyup o işi gerçekleştirme mücadelesine girişmen lazım. Her şeyini ortaya koy.